Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Bir zamanlar bir çocuk vardı. Adı Eli. O, bozuk doğmamıştı. O, öfkeli ya da kaybolmuş olarak doğmamıştı. Hayır. O da herkes gibi başladı. Gözlerinde merak olan, sürekli neden diye soran ve renklerle hayal kuran bir çocuktu. Ama dünya, dünya o çocuğu umursamadı. En azından onun ihtiyaç duyduğu şekilde değil. Babası eve geç gelir, gürültülü ve öfke dolu olurdu. Annesi ise sessizliğe gömülürdü. Evde parmak uçlarında yürümeyi öğrendi, döşemelerdeki her gıcırtıyı bir mayın gibi ezberledi. Akşam yemeği masası bir savaş alanıydı. Kelimeler bıçak gibi fırlatılırdı ve kimse asla özür dilemezdi. Ama Eli'yi asıl yaralayan sadece travma değildi. Onun inkarıydı. Rol yapmak, toplum içinde zoraki gülümsemelerdi. Kimsenin asla "Hey, burada bir sorun var" demeyişiydi. Gerçeğin bu şekilde çarpıtılması zehrin ta kendisi oldu.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Bakın, insan zihni dayanıklıdır ama yenilmez değildir. Travma sadece hafızada kalmaz, bedene de yerleşir, sinir sistemini bozar. Birinin dünyayı, başkalarını ve en trajik olanı kendisini nasıl gördüğünü yeniden şekillendirir. Bir çocuğa güvende olmadığını, değerli olmadığını, gerçek olmadığını öğretir. Ve zamanla o çocuk büyür, maske de onunla birlikte büyür. Eli çekici, komik biri haline geldi. İnsanların nasıl okuyacağını, onların ihtiyaç duyduğu kişiye dönüşmeyi öğrendi. Bu konuda usta oldu ama içten içe boştu, içi oyulmuştu. Yangından sonra terk edilmiş bir oda gibi duvarlar ayakta ama ruhu gitmiş. İşte işlenmemiş travma bunu yapar. Kişiliği ikiye böler.
Bir insan neden delirdi denir? Aslında delilik çoğu zaman aklın çöküşü değil, bastırılmış acının patlamasıdır. Psikolojide buna travma sonrası dağılma denir. Çocuklukta bastırılan acılar yıllar sonra bilinç dışından yüzeye çıkar.
CarlJung bir keresinde şöyle demişti.
Ailenin en büyük trajedisi, ebeveynlerin yaşanmamış hayatlarıdır. Eli bu trajediyi sadece genetik olarak değil, sessizlikte, bastırmada, duygusal ihmalin soğuk mirasında da miras aldı. Bir anda delirmedi. Her şey yolunda görünse bile bir şeylerin sürekli yanlış olduğu hissiyle başlayan uykusuzlukla başladı. Sonra paranoya, öfke, kendinden nefret etme geldi. Kimseye güvenemiyordu. Kendisine bile. İlişkiler mayın tarlasına döndü. İnsanları kendinden uzaklaştırıyor. Sonra da kalmaları için yalvarıyordu. Aşk, hem asker hem sabotajcı olduğu bir savaş alanına dönüştü. Bir kez terapiye gitti. Terapiste artık hiçbir şey hissedemediğini, rüyalarının anlam ifade etmediğini, bazen aynaya baktığında karşısındaki adamı tanıyamadığını söyledi. Ona bunun kaygı, depresyon olduğunu söylediler ama etiketler gerçek canavara, konuşmayı hiç öğrenemediği gömülü acıya dokunamıyordu. Çünkü travma görmezden gelindiğinde yok olmaz, saklanır, içten içe büyür, bekler ve bir gün ortaya çıkar. Belki bir çöküşte, belki bir bağımlılıkta, belki de en çok gülen birinin aniden sessizleşmesinde. Eli kendi kendine konuşmaya başladı. Sadece rastgele düşünceler değil, sohbetler, kavga, tartışma, çığlıklar. Aynaların önünden gözünü kırpmadan geçerdi. Bir defter taşımaya başladı. Başkalarına hiçbir anlam ifade etmeyen düşünceler karalıyordu. Arkadaşları değiştiğini söyledi ama gerçek şu ki, o her zaman böyleydi. Sadece bunu saklayacak enerjisi kalmamıştı. Kimse sana delirmekle ilgili şunu söylemez. Bu bir delilik değil, bu bir tükenmişlik. Bu, ruhun rol yapmaktan vazgeçmesidir. Bir insan hayatı boyunca yaralarını, korkularını, travmalarını bastırarak yaşarsa eninde sonunda ruhu çatlar. Çünkü insan zihni bir makine değildir. O, anıların, duyguların, inançların ve anlamın kırılgan bir dokusudur. Bu dokunun çok büyük bir kısmı acı ve sessizlikle dolduğunda yırtılmaya başlar. Eli seslere inanmaya başladı, hiçbir anlam ifade etmeyen yerlerde semboller görmeye başladı. Buna desenler diyordu. Evrenin ona doğrudan, mecazi olarak değil, kelimenin tam anlamıyla konuştuğunu düşünüyordu.
Travma sadece zihinde kalmaz, bedene de işler. Nörobilim araştırmaları gösteriyor ki çocukluk travmaları sinir sistemini yeniden şekillendirir. Sürekli tetikte olma hali yetişkinlikte kaygı, paranoya ve güvensizlik olarak geri döner.
Her radyo reklamı, yabancıdan gelen her bakış, koridordaki her ışık kıvılcımı bir mesaja dönüşüyordu. Gerçekte ne oluyordu? Düzen yoksunu kalan zihni, kaosun içinde anlam yaratıyordu. Çözülememiş olanı anlamlandırmaya çalışıyordu. Çözülmemiş travmanın acımasız oyunu budur. Sana dinlenme fırsatı vermez, unutmana izin vermez. Kendini kaygı, öfke, hatta mistik bir içgörü olarak gizler. Ama tüm bunların arkasında bir çocuk çığlık atar. Lütfen beni fark et, beni kurtar, bana yardım et. Ama o zamana gelindiğinde artık çok geçtir. Çünkü dünya deliliği anlamaz. Ondan korkar. Onu bir gösteriye dönüştürür ve Eli, pek çokları gibi bir başka ibretlik hikaye, bir başka istatistik, bir başka ne yanlış gittiye dönüşür. O, zayıf olduğu için delirmedi. Çok uzun süre güçlü kaldığı için delirdi. Bazıları buna delilik der ama CarlJung bunun için başka bir kelime kullanırdı. Bireyleşme, kişinin kendini bütün kılmak için karanlık, kaotik yanlarıyla yüzleşme süreci. Ama Eli gibi biri için bu asilce gelmiyordu. Bu, sanki boğuluyormuş gibi, kadim ve korkutucu bir şeyin derinliklerine çekiliyormuş gibi hissettiriyordu. Kelimelerle değil, sembollerle, parçalarla, kapalı kapıların ardındaki çığlıklarla konuşan bir şey. Çünkü gerçek şu ki, bir gün aniden aklını kaybetmezsin. Bu, zamanla örümcek ağı gibi yayılan ince bir aynadaki çatlak gibi yavaşça olur. Dışarıdan bakanlar bir anda koptu diyebilir ama öncesinde neler olduğunu, sessiz olan kısımları, sessiz geçen geceleri, kimsenin yanında olmadığı anları görmediler. Geçmişi gömdüğünde onu öldürmezsin, çoğaltırsın. İyileşmemiş travma bir hayalete dönüşür ve hayaletler ölmez, musallat olurlar.
Carl Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Bastırdığımız öfke, korku ve ihtiyaçlar gölgede birikir ve bu gölge bir gün maskeyi parçalar. Psikolojide buna persona krizi denir. Yani sahte benlik çöker, gerçek yaralar açığa çıkar.
Eli sadece anlarla baş etmiyordu. O, yıllarca birikmiş terk edilmişliğin, kafa karışıklığının, utancın ve dile getirilmeyen yasın tüm duygusal yükünü taşıyordu. Çocukken sustuğu her an, yetişkin olduğunda o anlar ona çığlık çığlığa geri döndü. İşte burada akıl sağlığı ile delilik arasındaki çizgi bulanıklaşmaya başlar. Psikolojide genellikle sahte benlikten bahsederiz. Hayatta kalmak için yaratılan senden, yaşamak için değil, gelişmek için değil, sadece hayatta kalmak için. Bu sahte benlik maske takar, insanlara duymak istediklerini söyler ve gerçeği o kadar derine gömer ki sen bile orada olduğunu unutursun ama o gerçek seni unutmaz.
Bir gün maske çatlar, persona artık ağırlığı taşıyamaz ve o kırıldığında geriye ne kalır? Sadece gölge, asla tanışmak istemediğin tarafın, sana ait olmadığını söylediğin öfke, önemli olmadığını iddia ettiğin keder, içinde fısıldayan o ses, hiçbir zaman ihtiyacın olan şekilde sevilmedin. Gerçekten delirmek işte budur. Bu bir hastalık değil, bu şeytani bir şey değil, hatta mantıksız bile değil. Bu, insan ruhunun rol yapmanın ağırlığı altında kırılmasıdır. Delilik, ruhun protestosudur. Bu, çok uzun süre susturulmuş bir zihnin çığlığıdır. Ve tuhaf bir şekilde bu aynı zamanda bir fırsattır. Çünkü her şey çöktüğünde, yalanlar ortadan kalktığında, maske parçalandığında, dünya artık anlam ifade etmediğinde, sonunda seni kurtarabilecek tek şeyle baş başa kalırsın, gerçekle. Ama hoş bir şey değil. Eli'nin gerçeği buydu. O istismara uğradı, ihmal edildi. Gerçekten kim olduğunu kimse asla görmedi ve yıllarca bunun önemli olmadığını kendine söyledi ama önemliydi. Her zaman önemliydi. CarlJung, iyileşmenin bilinç dışının bilinçli hale gelmesiyle başladığına, karanlığınla yüzleşmenin, ondan kaçmamanın kurtuluşun başlangıcı olduğuna inanıyordu. Ama işin zor kısmı burada.
Peki çözüm ne? Modern travma terapisi diyor ki delilik çoğu zaman bir mesajdır. İyileşme acıyla yüzleştiğimizde başlar. Jung'un dediği gibi bilinç dışını bilinçli hale getirmek iyileşmenin ilk adımıdır. Bu süreç zor ama aynı zamanda yeniden doğuşun kapısıdır.
Geçmişine bakmak, hissetmemek için bu kadar uğraştığın her şeyi hissetmek anlamına gelir ve bu korkutucudur. Çünkü hissizliğin, deliliğin altında daha da korkutucu bir şey vardır. Kırılganlık, gölgenin içine girmek için yeniden yumuşak olmalısın, yas tutmalısın ve yas bir tür ölümdür. Eli yazmaya başladı, ne netlik için ne de iyileşmek için, sadece içindekileri dökmek için. Sayfalar kaotikti, karalamalar, çizimler, bazen de sadece aynı cümlenin elli kez tekrarı vardı. Bunu hak etmedim. O cümle onu değiştirdi. Çünkü ona huzur verdiği için değil, ona izin verdiği için, sonunda öfkelenmeye, üzülmeye, hissetmeye izin verdiği için ve bu sayede yıllardır dokunmadığı bir şeyi buldu. Umudu. İyileşme motivasyonla ya da pozitif bir bakış açısıyla başlamaz. İyileşme dürüstlükle başlar ve dürüstlük acıda başlar. Eli tekrar terapiye başladı. Ama bu sefer etkileyici olmaya çalışmadı. Akıllı ya da ruhani olmaya çalışmadı. Sadece her şey için ağladı. Çok hızlı büyüyen çocuk için, asla güvende hissetmeyen yetişkin için, delilik için. Kaçmayı bıraktığında anlam kazanan bir şeydi. İyileşmemişti.
Ama artık kaybolmuş değildi. Deliliğin asla düşman olmadığını öğrendi. Bu, kendisinden kilitlenmiş olan parçaların bir yardım çığlığı, dikkat çekme mesajıydı. Ve sonunda kapıyı açtığında o parçalar ona saldırmadı. Ona teşekkür ettiler çünkü artık nihayet onları dinliyordu. Eğer hiç delirdiğini hissettiysen, dünya çok gürültülü geliyorsa ve kendini çok kırık hissediyorsan şunu bil. Kırık değilsin, gömülmüşsün ve iyileşmek yeni biri olmak değildir. Bu, acının sana unutturmayı öğrettiği kişi olduğunu hatırlamaktır. Peki, nasıl başlarsın? Sessizlikle başla. Bağsızlığın uyuşuk sessizliğiyle değil, dinlemenin kutsal sessizliğiyle. Yaz, bağır, yürü, ağla ama bunu bilinçli bir şekilde yap. Bunu utanmadan yap. Belirtilerin ötesine geçen, bilinç dışına dalan kitaplar oku. Bessel van der Kolk'un Vücut Kayıt Tutarı, Robert A. Johnson'ın Kendi Gölgenin Sahibi Olmak'ı, Alice Miller'ın Yetenekli Çocuğun Dramı ve Carl Jung'un İnsan ve Sembolleri. Bunlar sadece kitap değil, aynadırlar. Sana cevaplar vermeyecekler ama gerçek soruları sormana izin verecekler. Ve en önemlisi, mükemmel olmak için iyileşme, gerçek olabilmek için iyileş. Aynaya bakıp sana bakan kişiyi tanıyabilmek için iyileş. Çünkü dünyanın daha fazla maskeye ihtiyacı yok. Dünyanın ihtiyacı olan şey, gölgesinden sağ çıkıp ışıkla geri dönen daha fazla insan.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.